Orcan aslında iki bin yıldan fazla bir süredir kullanıldığını bildiğimiz paralaks adı verilen geometrik bir tekniği kullanıyor. Her bir gözünü kapatışında parmağın bina üzerindeki yeri yer değiştirdiğinden bu işlem Orcan'ın iki gözü, parmağı ve bina arasında iki tane üçgen oluşturuyor. Ve geometri kurallarına göre bu iki üçgen birbirleriyle orantılı olmak zorunda. Ortalama bir insanın iki gözü arasındaki mesafe, gözlerinden parmağının ucuna kadar olan mesafenin yaklaşık onda biri kadardır. Dolayısıyla Orcan'ın parmağının bina üzerindeki her iki iz düşümü arasındaki mesafe de binadan Orcan'ın parmağına kadar olan mesafenin onda biri kadar olmak zorunda. Yani Orcan bina üzerinde parmağının ne kadar kaydığını doğru tahmin edebilirse, binanın uzaklığını da doğruya yakın bir şekilde hesaplayabilir.
Farklı açılarla baktığım zaman parmağımın üç ila üç buçuk metre yer değiştirdiğini görüyorum. Bu da otuz iki metre falan oluyor.
Emin misin Orcan?
Eminim otuz iki dedim ya.
Bu yöntem aslında oldukça güvenilir. O kadar ki paralaks yöntemi on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda birçok yıldızın dünyaya olan uzaklığını hesaplamak için kullanılmıştı. Yani evrenin ne kadar büyük olduğunu anlamaya başlamamızı sağlayan ilk yöntemlerden biriydi. Sırada İbrahim var. Eline iki tane tahta almış ve birbirine vuruyor.
Abi şimdi tahtaları birbirine vurduğum anda ses binaya gidiyor. Ses dalgaları binaya çarpıp bana geldiği zaman da yankıyı duyuyorum. Eğer tahtaları vuruş ritmimle e, binadan, binadan gelen sesi eşleştirdiğim zaman mezun <laughs> olabilirim.
İbrahim sesin hızını kullanarak ölçüm yapmayı akıl etmiş. Tahtaları çarptığı anda çıkan ses saniyede üç yüz kırk üç metre hızla binaya doğru hareket ediyor. Duvarda yankılanıp yine saniyede üç yüz kırk üç metre hızla geri dönüyor. Eğer yankıyı duyduğu anla vuruşlarını eşleştirebilirse aradaki süreyi ölçebileceği bir ritim yakalayabilir.
Abi şimdi bunları on saniye boyunca birbirine elli kere vurdum. Bu demek oluyor ki sesin karşıya gidip bana gelme süresi sıfır nokta iki saniye. Yani sıfır nokta bir saniyede karşıya gidiyor. Ses hızının üç yüz kırk üç metre bölü saniye olduğunu biliyorum. Şimdi karşıya gidiş süresiyle bu hızı çarptığım zaman otuz dört nokta üç metre gibi bir sayı elde ediyorum.
Tüm deneklerimizin cevaplarını duydunuz. İşte şimdi sonucu öğrenme zamanı.